Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Hoş geldiniz. Yılmaz Polat'ı bin dokuz yüz doksan üçte Washington'da tanıdım. Eşi Hülya Polat'la beraber Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapan gazetecilerden biridir. Yılmaz'ın babası Fazıl Polat, Kıbrıs Barış Harekatı'nda Magosa Fatihi olarak bilinen kahraman generaldir. Pek çok medya grubunda çalışan Yılmaz Polat, Amerika'da görev yapan en başarılı Türk gazetecisi. Sevgili Yılmaz'ın son bomba haberi A K P'nin Washington'da temsilcilik açması ve binalar satın alması. Aslında A K P temsilciliği mi, şirket mi o da belli değil. Zira söz konusu kuruluş şirket hüviyetinde. Evet, iktidar partisi Amerika'nın başkentinde temsilcilik ambalajıyla şirket kurdu. Oysa yasalarımıza göre partilerin şirket kurması ve ticaret yapması yasak. Bu şirket için bırakın bir ofis kiralamayı, devasa bir bina satın alındı ki fiyatı dört milyon sekiz yüz bin dolar. Bunun Türk lirası karşılığı yüz elli sekiz milyon. Satın alınan bina Beyaz Saray'a yakın ve Birinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası konferans yapılan tarihi bir yapı. Söz konusu binanın restorasyon masrafı da birkaç milyon dolar tutmuş. Bitmedi. A K P, Amerika Birleşik Devletleri temsilciliği için ikinci bir bina daha satın aldı. Onun fiyatı da dört milyon elli beş bin dolar. Bakın bunlar söylenti filan değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi verisi ki ortaya koyan da Yılmaz Polat. Bu iki binanın yıllık emlak vergisi yine yüz bin dolara yakın. L L C statüsünde şirketleşen A K P Amerika Birleşik Devletleri temsilciliğinin başında kim var derseniz Halil Mutlu var. O kim diye sorarsanız tesadüfe bakın Tayyip Erdoğan'ın kuzenidir. Sorular şunlar: siyasi partiler yasalarımıza göre şirketleşemez. Öyleyse nedir bu olan? Yargıtay Başsavcılığı neden harekete geçmiyor? İlaveten Washington'da on milyon dolar civarı değeri olan bina alımlarının nedir kaynağı? Para A K P Genel Merkez kasasından mı yoksa ihale alan iş adamlarından mı?
Malum Tayyip Erdoğan ailesinin Amerika Birleşik Devletleri bağlamında başka satın almaları da var. Mesela Bilal Erdoğan'ın yönettiği Türken Vakfı, New York'un merkezi Manhattan'da altmış yedi milyon dolara öğrenci yurdu ambalajıyla gökdelen dikti. Keza Muhammed Ali Clay'a ait üç yüz yirmi sekiz dönümlük çiftliği yine milyonlarca dolar ödenerek güya öğrencilerin hafta sonu tatilleri için satın alındı. Ki yurt ve öğrenci olayının ambalaj yani gizleme olduğunu bilmeyen yoktur. Çünkü dünyanın en zengin ülkelerinin bile dünyanın en pahalı ve lüks yerinde öğrenci yurdu yok. İşte bunlara ilave olarak Washington'da iki bina daha söz konusu. Örtü yani ambalaj birinde öğrenci yurdu, diğerinde parti temsilciliğidir. Başında olansa söyledim, aileden biri olan kuzendir. Malum hukukta suçüstü diye bir tabir var. Ahlakı ve vicdanı olan lütfen söylesin. Bu tablo açık bir suçüstü hali değil mi? Amerikalı senatörlerin Türkiye dışında büyük bir serveti var diyerek hedef aldığı Tayyip Erdoğan'ın bu tür ithamlara suskunluğu yoksa böylesi şeyler mi? Değerli dostlar, bunlar gazeteci gayretiyle ortaya çıkan, deşifre edilen şeyler ki ortaya çıkmayan buna benzer onlarca şeyin olması kuvvetle muhtemel. Özetle son yirmi iki yıllık seyirde hangi taşı kaldırırsak ayrı bir facia ile yüz yüze geliniyor. Zira iktidarın tek ajandası ele geçirmektir, talan etmektir. Sıcak siyasi gündeme gelirsek, etki ajanlığı, seferberlik derken dün yeni bir halka daha eklendi. Bundan böyle emekli bir general ağzını bile açamayacak. Nasıl ve niçin derseniz belli, iktidar emekli askerlerin televizyonlardaki konuşmalarından, yorumlarından rahatsız. Mesela önceki Genelkurmay Başkanlarından İlker Başbuğ gibilerin ekrana çıkmalarından korkuyor, zira çok şey biliyor ve konuştuklarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri içi dahil bütün kamuoyunda etki yaratıyor.
Bunun için onları susturma adına kanun çıkarılıyor. Bu itibarla bundan sonra bırakın İlker Paşa'yı, İsmail Hakkı Pekinler, Ahmet Yavuzlar, Türker Ertürkler ve Naim Babüroğlu gibileri de göremeyeceğiz. Şaka gibi ama asker kökenli bir akademisyen bile A K P'li Savunma Bakanı onay vermeden ağzını açamayacak. Bakın bunun adı sansürün bile çok ötesinde dillere kilit vurulmasıdır, insanların susturulmasıdır. Hal bu iken hala normalleşme ve yumuşama masalları anlatılıyor. Pardon ama asker emeklilerinin konuşması iktidarı neden rahatsız eder? Sebep belli. Çöküş, tükeniş ve yıkım bünyeyi sarmış durumda. Bunun afişe edilmesinin, duyurulmasının önüne geçmek istiyorlar. Etki ajanı yasasıyla gazetecilerin susturulmasına ilave olarak bu kanunla da emekli askerleri susturmaya çalışıyorlar. Olay bu. Sorarım size, seçimden sonra bunları yapanlarla normalleşme ve yumuşama denilip nasıl masaya oturulur? Özgür Özel'i Tayyip Erdoğan'ın ayağına gittiği için eleştirmemiz işte bundan. Bakın bir şey kesinleşti. Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ikilisi bundan böyle oyla, halkın iradesiyle iktidar olamayacaklarını ve yüzde elliye asla erişemeyeceklerinden eminler. Bu itibarla B ve C planlarını devreye aldılar. Yapılan otoriterleşmenin yani faşizme evrilmenin zirvesidir. Buradan hareketle bunlarla kurallar içinde göğüs göğüse mücadele etmek gerekiyor. Uzun zamandır söylüyorum, Tayyip Erdoğan iktidarı güle oynaya elinde çiçeklerle teslim etmez. Etmeyecek, tersine yapabileceği her şeyi yapacak ki an itibarıyla bunun işaretlerini de veriyor. Açık konuşacağım, önümüzdeki süreçte saray kontrolünde militer bir idare bile ihtimaller arasında. Tayyip Erdoğan kendinden hesap soracak bir iktidarın gelmemesi için her şeyi yapacaktır. Erdoğan'ın bu aralar tek hedefi iktidarına problem olabilecek ihtimalleri bir bir bertaraf etmek.
Bu arada emekli generalleri susturmak için kanun hazırlayan Erdoğan, mesela Özgür Suriye Ordusu ve İdlib'deki cihatçılar için suskun, kılını kıpırdatmıyor. Oysa o güruh hem maddi olarak külfet hem de uluslararası arenada büyük bir bela. Abartmıyorum, o cihatçıları sarayın özel ve gizli ordusu gibi gören İslamcı bir zümre var. Hülasa ülkede her şey birbirine girdi, birbirine karıştı. otuz bir Mart sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi hala birinciliğini muhafaza ediyor. Son iki önemli ankete göre ki biri Metropol'e ait C H P, A K P'nin beş puan önündedir. Cumhuriyet Halk Partisi gibi yükselen iki partiden biri de Profesör Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi, diğeri Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi'dir. Bu tablo ekonomik durumun daha da ağırlaşmasıyla A K P aleyhinde gelişecek. Bakın, ünlü haber ajansı Reuters'ın dünkü servisine göre A K P'nin Türkiye'ye kaybettirdiği on beş yıllık açığın kapanması için en az beş yıllık bir bedel ödenmesi var. Bu itibarla iki bin yirmi sekize kadar her şey çok çetin geçecek ki iktidar bu sebeple sokak patlar, halk ayaklanır kaygısındadır. Değerli izleyenlerim, sokak köpekleri olayına gelince, evet, başıboş köpekler sorun, lakin iktidar bu konuda samimi değil ki sebep belli. Siyasal İslam inancına göre açıktan söylemezler, lakin kedi köpek mekruhtur ve tasvip edilmez. Hayvan giren eve melek girmez, namaz kılınmaz ve kılınan namaz da kabul olmaz derler. Bundan dolayı iktidar cephesinde gizlemeye çalışsalar bile doğal bir önyargı var. Bakın, bu konuda hiçbir sorun yok diyemem, zira sokağa çıkan herkes başıboş köpekleri ve sebep olduklarını gözlemleyebiliyorlar. Buna karşı yapılması gereken köpekleri öldürmek, katletmek değil, batılı ülkelerin yaptığını yapmaktır. Zira sonuçta Allah'ın yarattığı evcil mahluklardır. Kısırlaştırma ve topyekün aşılama gibi şeyler yapılabilir. Hülasa Türkiye hiçbir şekilde kedi ve köpek mezarlığı olmamalı, yapılmamalı.
Değerli takipçilerim, bazı izleyenlerim futbol konuşmamı <laughs> istemiyor ancak Futbol Federasyonu'nun dünkü kararını siyasi olduğu için eleştireceğim. Hayır, eleştirim Ali Koç ile Fenerbahçeli futbolculara verilen ağır cezalar değil, zamanlamaya. Hatırlayın, Trabzon-Fenerbahçe maçı sonrası olaylar çıkmış, yüzlerce taraftar sahaya inmişti. Öyleyken federasyon ceza için iki haftaya yakın bir süre beklemişti. Zira o günlerde malum seçim vardı. Oysa futbol ve seçimin uzak yakın alakası yoktur. Öyleyken cezalar seçim bitene kadar açıklanmamıştı. Derken dört gün önce oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçı sonrasında yaşananlarla alakalı olarak dün cezalar açıklandı. Söyledim, eleştirim cezaya değil usule, şekledir. Seçim söz konusu olursa ceza açıklanmıyor, seçim söz konusu olmazsa hemen açıklanıyor. Bunun yorumu futbolun, siyasetin, sarayın emrine girmesidir. Bu itibarla hiç kimse Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Ekşi'ye kızmasın, emri veren ve yöneten saraydır. Büyük Ekşi, saray ne derse onu yapıyor. Emin olun, son yıllarda şampiyonu bile belirleyen saraydır, iktidar başıdır. Nasıl TÜİK'e enflasyon bu kadar olacak, nasıl Merkez Bankası Başkanı'na faiz şu kadar olacak emri veriliyorsa, deniliyorsa, Federasyon Başkanı'na da bu takım bu sene asla şampiyon yapılmayacak deniliyor. Hadise bundan ibaret. Peki bu niye derseniz, o takımı ele geçiremedikleri, kullanamadıkları ve yüzünü okşayamadıkları için. Bugün aktaracağım son bir şey, bakın kimse bir şey söyleyemiyor zira herkesin bir hesabı var. Lakin benim öyle bir derdim olmadığı için söyleyeceğim. Yekta Güngör Özden diye biri var. Yaşı doksan üç. Sözcü gazetesinde yıllar yılı yazıyor. Lakin okuyanı yok zira hiçbir şey yazmıyor. Gazeteci, tarihçi, ekonomist şu bu değil. Sadece eski bir yargı mensubu. Öyleyken bu isim Çiğdem Toker ve Serpil Yılmaz gibi yıldız gazeteciler Sözcü'den kovulurken o hep baş tacı. Bunun sebebi ne derseniz açıklama yapan yok. Fethullah cemaatinin eski önder isimlerinden biri olan Nurettin Veren bu durumu şöyle açıkladı.
Yekta Güngör Özden, Fethullah Gülen'in Sözcü gazetesi, Sözcü televizyonu sahibi Burak Akbay'a teslim ettiği kutsal bir emanetmiş. Özden yirmi sekiz Şubat sürecinde Nurettin Veren'in önderlik ettiği Fethullahçı öğrenci grubuna Genelkurmay Başkanı'ndan randevu alan ve de Fethullahçıları her yerde savunan isimmiş. Fethullah Gülen'in Yekta Güngör'ü sahiplenmesi de işte bundanmış. Peki Sözcü gazetesi Burak Akbay'la Fethullah Gülen ne alaka derseniz, Zaman gazetesinde yirmi yıl başyazarlık yapan Fehmi Koru'nun köşesinde yazdığına göre Burak Akbay, Fethullah cemaatinin İsviçre'deki örgüt evinde uzun zaman kalmış ve söz konusu cemaate de büyük sempatisi varmış. Kişisel yorum yapmaksızın tablo açık ve net olarak böyleyse ne demek lazım? Takdir sizindir. Dedim ya, bu ülkede kimin eli kimin cebinde belli değildir. Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.